Taf iki bin yirmi üç zorunluluktan ortaya çıkan bir kooperatif. Neden zorunlulukta? Şehir içinde kalmış, bin dokuz yüz altmış yedi teknolojisiyle yapılmış köhne binaların artık ömrünün tamamlanmasından dolayı gerek, e, can güvenliği, gerek mal güvenliği, gerek deprem yönetmenliğine uygun olmayan yapıların artık şehir içinden şehir dışına taşınmasından, zaruri olarak dışa çıkmasından meydana, e, gelmiştir. Taf iki bin yirmi üçü iki bin on üç yılında dört iç içe komşu olan sanayi sitelerinin birleşiminden oluşan bir kooperatif. Topkapı Sanayi Sitesi, Akınsal Sanayi Sitesi, Teknik Oto Sanayi Sitesi ve Topkapı Ticaret Merkezi, bu dört komşu sanayi sitesinin oluşumundan, bunların baş harfini alarak Sayın Cumhurbaşkanımızın da hedef çizdiği iki bin yirmi üç ruhuna uygun o hedeflerde bitirmeyi düşündüğümüz veya arsasını almayı düşündüğümüz bir kooperatif olarak ortaya çıktı. iki bin on üçten beri alım, yani Hadımköy, e, ilçemizden yer alma çabamız iki bin on dokuzun Aralık ayın yirmi beşinde Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ihale yoluyla, e, satışa çıkarttığı bir milyon altı yüz elli bin metrekare ham alan, sanayi alanı olarak da planlı proje olarak da bir milyon yirmi sekiz bin metrekareyi ihale yoluyla beş kooperatif birleşerek aldık. Taf iki bin yirmi üç kooperatifinin burada iki yüz dönüm alanı var. Bu iki yüz dönüm alana inşallah iki bin yirmi üçe kadar altyapısı, plan tadilatları bitip inşaat alanına geçme dönem olarak kendimize hedef seçtik. iki bin yirmi üçte eğer inşaat hedefimize başlarsak üç yıl gibi bir zamanda da tamamlayarak iki bin yirmi altıda üyelerimize dükkanlarını teslim etmek. Devletimizin hedeflerinde olan kentsel dönüşüme bir öncülük etmek. Sanayi alanında hakikaten Taf iki bin yirmi üç bunun bir öncülüğünü taşıyor. Burada metrekarelerimiz düşük tuttuk. Ee, yüz on iki metre taban oturumlu dükkan düşündük. Ama bana dar geliyor, benim işime yetmez diyene kadar da beş tane yan yana alma imkanı tanıdık. Yani tabiri caizse dar gelirliye de, orta gelirliye de, çok parası olana da bizim, e, sanayimizde yer var. Ama biz bilhassa sanayi yapacağımız yerde üç yüz elli dönüme yakın yeşil alan oluşturarak sanayi alanının içinde yaşanabilir bir alan oluşturmaya çalışıyoruz. Gerçekten, e, çok örnek bir proje olacak. Belki Avrupa'da, dünyada ilkleri yaşayacak bu sanayi. İnşallah Rabbimiz ömür verirse hep beraber bu çevreci, yeşili bol olan bir sanayi sitesi meydana getireceğiz.